Mekke-i Mükerreme'deyiz. Bekke Vadisi, vadinin ismi Bekke, mekanın ismi Mekke. Mekke'nin ortasında şu anda köşede gördüğümüz Kabe-i Muazzama. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan önce melekler ve cinler yeryüzünde yaşarken Zariyat suresinde biliyoruz. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yeryüzünde cinlerle insanlar imtihan, cinlerle melekler imtihan için yeryüzünde bulunduğunda o dönemde temel atılmıştı Kabe. Sonra ayetten biliyoruz ki Ali İmran suresinde Estağfirullah. İnne evvele beytin vudi'a linnâs lellezî bi Bekkete mübareke huden lil alemin. Yeryüzünde inşa edilmiş olan ilk yer, ilk mabet Kabe-i Muazzama. Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu noktanın üzerine, temelin üzerine de Hazreti İbrahim, Adem Aleyhisselam Kabe inşa ediyor. Şit Aleyhisselam toparlıyor. Aradan geçen yıllar sonra Nuh tufanında yerinden oluyor. Milattan önce 1800'de unutulmuş olan yerine Hazreti İbrahim Aleyhisselam geliyor ama yeri biliniyor. Unutulmuş ama yer yok. Yoksa biliyor. Çünkü diyor ki Hazreti İbrahim buraya geldiğinde burası artık terk edilmiş bir yer. Ebu Kubeys Dağı, Eccad Dağı, arkada Handeme Dağı, sol tarafta Koykan Dağı. Bu dağların arasında vadinin ortasında bir alan, sadece kum, çöl ve toprak. Hazreti İbrahim buraya bırakıyor. Bıraktığı zaman diyor ki Rabbi inni eskentu min zürriyeti bi vadin gayri zi zer'in. Rabbim ben ailemden bir kısmını. Niye bir kısmı? Çünkü Hazreti İbrahim'in diğer ailesi Sara annemiz Kudüs'te, El Halil'de. Başka çocuk yok. Çocuk Hacer'den oluyor. Emri ilahi geliyor. Hazreti Hacer'le daha yeni doğmuş İsmail'i buraya bırakıyor. Emir öyle olduğu için. Ateş atlarken bana mısın demen ve atlayan Hazreti İbrahim, Nemrud'a meydan okumak söz konusu kaldığında Bakara suresinde öyle diyor. Ey kral diye tek tek cevaplarını veriyor. Sözünü esirgemeden İbrahim, putperestlerin mabedinde babasının putlarını yaptığı mabetteki bütün putları baltayla kırarken endişe etmeyen İbrahim, Kudüs'e geldiğinde Şalom isimli kralla mücadele ederken bana mısın demen İbrahim, karısıyla çocuğunu buraya getirmeye söz konusu olduğu zaman titriyor ki Allah Azze ve Celle ona titremesin diye Burak'la eşlik ettiriyor, bırakıp dönmesini istiyor. O da bu imtihanın farkında ama duayı da ortaya koyuyor. Rabbi inni eskentu min zürriyeti bivadi gayrin zi zer'in. Rabbim tamam buraya ailemden bir kısmını bırakıyorum ama burada ziraatla alakalı hiçbir şey yok. Ağaç yok, bitki yok, ot yok.
İnde, ama şurası çok önemli. İnde beytikel muharrem. Seni mübarek Kabe'nin oraya bırakıyorum diyor. Ama onda Kabe yok. Kabe'nin kendisi yok. Ama yeri biliniyor. Çünkü Hazreti Adem'den beri namaz var. Hazreti Adem'den beri kurban var. Maide suresi 27'den 30'da anlıyoruz ki kurban kesme hadisesi olmuş. Ve likullu ümmetin cealna menseken liyezkuru ismallah. Kurban kesme var. Hac var. Bütün bu ibadetlerin bir merkezi lazım. Kabe var ama yıkılmış yeri yok. Konumu biliniyor. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam buraya bıraktı, geri gidiyor. Buhari'de Kısas-ı Enbiya bölümünde geçiyor. Hazreti Hacer bakıyor ki gidiyor. İbrahim nereye gidiyorsun? Cevap yok. Bir daha cevap yok. Bir daha cevap yok. Hazreti İbrahim Keda'dan bırakıyor, Küda'dan gidiyor. Yani İbrahim Aleyhisselam buradan geldiği için şu caddenin ismi İbrahim Halil'dir. Şari'u İbrahim Halil, şu arkadaki büyük cadde. Burası da Küda'dır. Orası da Peygamberimizin Mekke'nin fethinde giriş yapmış olduğu mahaldir. Oradan giderken Merve'nin kuzeyi. Öyle gözünüzde canlansın. Bunu sana Allah mı emretti deyince ancak evet diyor. Bunun üzerine kocasının ateşe atlarken asırlar sonra gelecek torununun da meydandan meydana çıkarken söyleyeceği bir sözü söylüyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Kim bunu söylemişti? Hazreti İbrahim. Kocasından bunu gördü. Asırlar sonra Peygamberimiz Uhud Savaşı'ndan sonra ertesi gün Hamraül Esed'e gideceğinde Ali İmran 120 ile 173. ayetler Uhud Savaşı'nı anlattığında Uhud'un mağduriyetini nihayete getirmek isteyen Ebu Süfyan ve ordusu birkaç caminin yanındaki Hamrul Esed'de orduyu toplayıp saldırmaya teşebbüs ettiğinde bu haberde yoldaki kervancılar tarafından Medine'ye geldiğinde ne dedi sahabeler ve peygamberimiz? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gazze'lilerin ağzından boşuna bu kelime düşmüyor. Çanakkale Savaşı'nda taburların üzerine topçu tüfeğinin olduğu yerde bu yazıyor. Çünkü bütün hikmet ve anlam bu. Ama öyle bir dua ki görünüşte ancak bir kimse kızdığı, öfkelendiği, nefret ettiği bir kişiyi buraya bırakır diye düşünüyorsunuz. Ve sonra diyor ki Rabbim burada yalnız bir yere bırakıyorum ama sana emanet. Sen de insanların kalbini tehvi ileyhim, onlara meylettir diyor. Ve çeşitli rızıkları buraya yağdır diyor. Biraz önce restorandaydık. Onu konuşuyorduk Fatih Bey'le. Artık burada kışın da olsa, yazın da olsa yaz mevsimi meyvesi de var, kış meyvesi de var. Türkiye'de olmayan işte ananas oradan gelmiş, bilmem ne buradan gelmiş, birisi Amerika'dan getirmiş, birisi Çin'den getirmiş. Bütün dünyadaki yemeklerin hepsi her yerden insan geliyor diye yığılmış burada var. Aklınıza gelmeyen ama her şey buraya gelmiş. Nasıl gelmiş? İbrahim Aleyhisselam gibi bırakırsan geliyor işte.
Sonra bir kimse yoktu yanlarına. Tehi ilen nas. Kardeşim, dünyanın her yerinde bir ekonomik kriz var. Dünyanın her yerinde pandemiler çıktı, savaşlar çıktı, şunlar çıktı, bunlar çıktı, küresel ısınmalar. Yani her gün sorun artıyor. Onlara bakarak burada sayının azalması lazım. Tam tersi, burada sayı artıyor. Hala daha insanlar çoğalarak, yüklenerek buraya geliyor İbrahim Aleyhisselam'a duası bereketiyle. Hazreti Hacer'le Hazreti İsmail, İbrahim Aleyhisselam gitmesinden sonra Hazreti Hacer tabii ki annelerin süt vermesi için beslenmesi lazım. Beslenmesi, süt kesilir. Zaten kundaktaki bebek başka bir şey yemez. Süt veremediği için İsmail sızlamaya başladı. İsmail sızlamaya başlayınca Hazreti Hacer en yakın tepelere koştu. Yani Allah buraya bıraktıysa ya nimettir ya hikmettir. Nimetse şükretmeli, hikmetse anlamalı. Bir şey bir vardır. Çünkü hiçbir şeyi boşuna vermez o. Orada Safa'ya geldi. Bakıyor böyle. Yok. Merve'ye gidiyor, bakıyor. Yok. Safa'ya gidiyor, Merve'ye gidiyor. Hocam bir baktığında görememiş mi? Bazen arabanın anahtarını bulamıyoruz ama cebimizde. Bazen çoraba bakıyoruz ama televizyonun üzerinde göremiyoruz. Bazen bir şeyi koyuyorsunuz, cep telefonu gözünüzün önünde. Geçen video gördüm. Adam çocuğu omuzuna koymuş. Çocuğu arıyor. Halbuki omuzunda. Hazreti Hacer annemiz oraya koşuyor. Bakıyor kimse var mı, yok. Buraya koşuyor, yok. O gidişlerde İsmail'i görmekte zorlandığı yerlerde hızlı koşuyor. O koştuğu yer iki yeşil ışığın olduğu yer. Koşan kim? Hacer. Hacer kim? Zenci bir köle. Arap mı? Değil. Türk mü? Değil. Ne? Mısırlı bir Kıpti. Asil mi? Değil. Ya köle. Hem kadın. O zamanki şartları söylüyorum. Yani kadınların dünyadaki konjektürel yapısını az çok bilirsiniz. Hem kadın, hem köle, hem anası atası soyu yok, hem fakir. Hem de Hazreti İbrahim'in ikinci eşi. Yani sayabileceğiniz bütün olumsuzları bünyesinde bulunduran bu gariban anamız bütün bu olumsuzlukları rağmen bir de buraya terk edilerek o kötü filmin sahnesinin zirve anında olabilecek bütün, yani şurada bir senaryo yazalım. Aklınıza gelen en kötü şeyleri söyleyin. Oluşturacağımız tablo neyse işte o orada bir oraya gidiyor, bu buraya gidiyor. İki yeşil ışık arasında koşuyor. Aradan geçmiş 3000 küsur yıl. 1800 önce, milattan önce 1800, 2000 yılda buradan geliyor. 3800 küsur yıl geçmiş. Bugün hanımefendiler asaletle ağır ağır yürürken biz o zenci, soyu olmayan, aynı zamanda fakir, insan yerine bile konulmamış, tek başına buraya atılmış olan annemizin Allah ondan razı olduğu için adımının üzerinde adımı onun attığı gibi atmayı sünnet, yaptığı gibi yapmayı vacip görüyoruz. Ha şunu diyemezsiniz. Ben çok taş fırın erkeğim, öyle kadınların gittiği geldiği yerler hiç bana gelmez. Koşmayabilirsin, sünneti terk eder, sevaptan mahrum olursun. Ama Safa ile Merve'deki sayın temel sebebi Hacer annemizdir. Hacda haccın, umrede umren eksik olur.
Bu ayrı bir başlık. İslam'da kadın deyip devam etmeyeceğim. Gerisini artık siz anlarsınız. Hz.Hacer annemiz Safa'ya koşuyor, Merve'ye koşuyor. En son Merve'ye geldiğinde o da tükendi. O da bitti. Sonra o da Merve tepesinde kendini artık bıraktı. Yani bırakacak ve ölecek. Demek ki Allah'ın muradı bu. Annelik başka bir şeydir. Efendimiz diyor ki kendisine iyilik yapmama en layık olan kişi kimdir? Ümmük, annendir diyor. Peki sonra annendir. Sonra annendir. Peki sonra? Sonra babandır diyor üçüncüde. Ben doğduğum zaman hastanede yangın çıkmış. Herhalde böyle çok konuşma yapacağım belli olabilir. Yakmışız hastaneyi. Herkes kaçmış. Annem gibi anneler bebeklerini almış. Kollarında damarlarından işte o serumlar falan filan koşmuşlar. Annenin durumu, bütün anneler böyledir demiyorum ama o farklıdır. İşte annenin karnında taşıması süreci, kaçan uykular, ızdıraplar vesaire vesaire. Annen diyor. Hz.Hacer annemiz vefat etmek için belki orada kendini oraya bırakmışken İsmail'in olduğu yere kuşların indiğini, kalktığını görünce biraz önce ölecekti. Koşa koşa oraya gidiyor. O sahneyi canlandırın, böyle koşa koşa gidiyor. Bir bakıyor ki o Hacer-ül Esved'in önünde eskiden işaret vardı. Zemzem kuyusu diye işareti vardı. Sildiler sonra. Oraya geldiğinde İsmail'in ayağının altında su fışkırıyor. Sonra hemen böyle yapmaya başladı. Efendimiz diyor ki Allah Hacer'e rahmet etsin. Şöyle çevirmeseydi o akan bir nehir olacaktı diyor. Ne dedi? Zem. Zem. Hangi dil bu? Arapça mı?
Amerika.
Amerika mı?
Amerika.
Niye bozdunuz hemen bizi? Amerika diyor.
Derste çalıştık hocam.
Yani o zaman henüz daha Arapçanın ortaya koyulan bir şivesi yok. O esnada kendisi aslında bir nevi Kıpti dilinde, bugün daha anlayacağınız ifadeyle Süryanice'nin bir başka versiyonuyla zem diyor. Dur, dur diyor. İki tane kuyu göstereceğim size. Hatta iki kuyu, iki tane de ağaç. Hazreti İsmail'in ayağının altından su çıktı, hiç adım atmasına gerek kalmaksızın. Ama aynı şekilde muzdarip olan Eyüp Aleyhisselam'a Allah dedi ki ayağını yere vur, su çıkacak, ondan iyileşeceksin. Kimisi bir şey yapmasa da gelir. Kimisi bir şey yapmadıkça gelmez. Yusuf Aleyhisselam kuyudaydı. Hiçbir şey yapmadı. Sadece bekledi, kurtarıldı. Hazreti Yunus balığın içindeydi. Ne feryatlar, ne feryatlar etti de anca balıktan kurtuldu. Demek ki olaylar kişilere göre değer kazanıyor. Onun detayları burada. Sonrasında Hacer annemizin olduğu yere Yemen'den gelen Amalika isimli bir